Fil Vak'ası. Resûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğmasına iki ay kadar zaman vardı. Bu sırada Fil Vak'ası meydana geldi. İnsanların her taraftan akın akın gelip Kâbe'yi ziyaret etmesine engel olmak isteyen Yemen valisi Ebrehe, Bizans imparatorunun da yardımıyla San'a'da büyük bir kilise yaptırdı. İnsanların bu kiliseyi ziyaret etmelerini istedi. Araplar ise eskiden beri Kâbe'yi ziyaret ettiklerinden Ebrehe'nin yaptırdığı kiliseye hiç itibar etmediler. Hakaret gözüyle baktılar. Hatta içlerinden biri kiliseyi kirletti. Bu hadiseye kızan Ebrehe, Kâbe'yi yıkmaya karar verdi ve bu maksatla büyük bir ordu hazırlayıp Mekke üzerine yürüdü. Ebrehe'nin ordusu Mekke'ye yaklaşınca Kureyş'in mallarını yağma etmeye başlamışlar. Abdülmuttalib'e ait iki yüz deveye de el koymuşlardı. Abdülmuttalip Ebrehe'ye gidip develerini istedi. Ebrehe, ben sizin mukaddes Kâbe'nizi yıkmaya geldim. Sen onu korumak istemiyorsun da develerini mi istiyorsun? Dedi. Abdülmuttalip, ben develerin sahibiyim. Kâbe'nin elbette sahibi vardır. Onu o korur, dedi. Ebrehe, bana karşı onu koruyacak yoktur, dedi ve Abdülmuttalib'e develerini verip gönderdi. Sonra Kâbe'ye doğru ordusuna hareket emrini verdi. Ebrehe'nin ordusunda önde yürütülen ve böylece zafere kavuşulacağına inanılan Mamut adında bir fil vardı. Ebrehe Kâbe'ye yönelince bu fil yere çöktü ve yürümez oldu. Halbuki Yemen'e çevrilince koşarak gidiyordu. Böylece Mekke'ye yaklaşıp hücuma gücü yetmeyen Ebrehe'nin ordusu üzerine Allahü Teala ebabil, yani dağ kırlangıcı denilen kuşlardan bir sürü gönderdi. Bu kuşların her biri nohut veya mercimek büyüklüğünde üçer taş taşıyorlardı ki bu taşların biri ağızlarında, ikisi de ayaklarındaydı. Bunları Ebrehe'nin ordusu üzerine bıraktılar. Taşlar askerleri başlarından itibaren dikine delip geçiyordu. Taşa hedef olan her asker derhal ölüyordu.
Ayet-i kerimede de bildirildiği gibi ordu yenilmiş ekin yaprağı gibi oldu. Bu durumu gören Ebrehe telaşlanarak kaçmak istedi. Fakat kaçamadı. Taşlara asıl hedef o idi ve ona da isabet etmişti. Kaçtıkça etleri parça parça dökülerek öldü. Bu vak'a Kur'an-ı Kerim'in Fil suresinde mealen şöyle bildirilmiştir. Ey Resulüm! Kâbe'yi tahrip etmek isteyen fil sahiplerine, fillerle teçhiz edilmiş Ebrehe ordusuna Rabbinin nasıl muamele ettiğini görmedin mi? Onların Kâbe-i Muazzama'yı tahrip etmek şeklindeki hilelerini boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürüler halinde kuşlar gönderdi. O kuşların her biri onların üzerine çamurdan yapılmış ve ateşte pişirilmiş taş atarlardı. Nihayet Allahü Teala onları güve yemiş ekin yaprağı gibi yok ediverdi. Kurtlar tarafından kemirilip doğranan yenik ekin yaprakları haline getiriverdi.